Reklam ve pazarlamada yeni bir dönem başlıyor. Bluetooth'ta lokasyon bazlı pazarlama sistemi. Şimdi reklam dünyasında yeni bir sistem kullanılıyor. Bluetooth pazarlama nedir bu?
Bluetooth pazarlama aslında bir lokasyonda, belli bir ortamda bulunan insanlara yönelik yapılan bir pazarlama faaliyeti. Belli bir alanda olmasından dolayı da bir ücreti yok, bir maliyeti yok. Bu yüzden markaların çok tercih ettiği, özellikle perakendecilikte çok tercih edilen bir yöntem olmaya başladı.
Peki nedir bu? Cep telefonumla alışveriş merkezinde dolaşıyorum. Cep telefonuma mesaj mı geliyor? Nasıl oluyor?
Evet, bir kere en önemli özelliği izinli pazarlama dahilinde olması. Çünkü bir markanın önünden geçerken bu markadan size mesaj var, kabul ediyor musunuz diye soruyor cep telefonunuzun ekranında. Siz de bu markanın önünden geçmekte olduğunuz için, bu markaya da güveniniz olduğu için kabul ediyorsunuz. Dolayısıyla oradan size bir indirim ya da bir hediye çeki ya da bir bilgi gelebiliyor. Dolayısıyla özellikle reklamların ve afişlerin, pankartların çok olduğu, vitrinlerin ağzına kadar dolu olduğu ortamlarda cep telefonundan etkileşmek müşteri için iyi ve farklı bir yöntem oluyor. O yüzden avantajlarını markalar yaşıyorlar.
Peki gelen mesajların içeriği nedir?
Çok farklı olabiliyor. Mesela bir fragman da indirebiliyorsunuz. Dolayısıyla video gönderebiliyorsunuz. Ya da reklam müziğinizi, jingle'ınızı gönderebiliyorsunuz ki insanlar beğenirlerse eğer bunu cep telefonu melodisi yapabiliyorlar ki bu da bir marka için iyi bir şey. Yazı olarak da gönderebiliyorsunuz ama çoğunlukla video tercih ediliyor. Çünkü özellikle Türk insanı cep telefonunda video gibi böyle renkli, sesli, gürültülü şeyler izlemeyi çok seviyor. O yüzden video göndermeyi tercih ediyoruz. Bir reklam filminizi, sadece reklam filminizi gönderdiğinizi düşünün. İnsanların cep telefonlarında bunu izliyorlar ve ondan etkileniyorlar. O yüzden birçok multimedya içeriğini gönderebiliyoruz. Resim, müzik, video şeklinde.
Peki mağaza sahiplerinden nasıl bir geri dönüşüm oluyor? Yani hani her geçen Bluetooth'unu açıp ve de yes tuşuna basıyor mu?
Öncelikle 15-40 yaş arası insanların çok ciddi rağbet gösterdiğini görüyoruz. Çünkü onlar Bluetooth'u gerçekten kullanıyorlar ve yüksek teknolojiye sahip cep telefonları taşıyoruz. Bundan özelliklerinden faydalanmak istiyorlar. Şu anda mağaza sahiplerinden veya kullanan perakendecilerden aldığımız istatistikler oranın, yani şu kapıdan geçen 100 kişinin 70'inin bunu gördüğünü, aldığını gösteriyor. Düşünün ki hani bu insan içeri gelmese ve bu size nakite dönmese bile en azından bu insanların cep telefonuna sizin logonuz, ürününüz girmiş oluyor ve orada kayıtlı oluyor. Veya düşünün ki adresinizi, web sitenizin adresini gönderiyorsunuz. Bunlar cep telefonunda yer ediyor. Tüketicinin cebine girmek de, cep telefonuna girmek de şu anda önemli bir şey bence. O yüzden bunun dönüşlerinin de yaklaşık %70'ler seviyesinde olduğu bilinen bir istatistik.
Peki ben mağaza sahibi olsam böyle bir sistemi nasıl kurabilirim mağazama? Nedir bunun teknolojisi?
Teknolojisi aslında uluslararası patentli bir Finlandiya menşeli bir teknoloji. Biliyorsunuz İskandinavlar bu gibi teknolojilerde çok gelişmiş durumdalar. Sistem aynı anda 300 metrekarelik alanda bulunan herkese mesajı aynı anda gönderebiliyor. Saatte 5000, günde 120.000 mesaj gönderebiliyor. Bu da çok iyi oranlar. Yani bir alışveriş merkezi için düşünürsek bu rakamı yakalamak zor bile. Ama açtığınız anda veya düşünün ki şu anda burada bir aktivite var, bir indirim var ama 200 metre ötedeki bir insan bunu bilmiyor. Bunu duyurmak gerekiyor. Bir anda telefonunda şu markada şu anda indirim başlamıştır diyebiliyor. Düşünün ki büyük hipermarketler, süpermarketlerde reyon bazlı biliyorsunuz indirimler yapılır. Ve bu reyonda olmasanız bile bu indirimi duymanız için eskiden anonslar yapılırdı ve ciddi bir ses kirliliği vardı. Dolayısıyla onun önüne geçmek için de iyi bir yöntem. Siz şu anda giyim reyonundayken örnek veriyorum sebze reyonunda indirim varsa eğer diyorsunuz ki bakın orada böyle bir indirim varmış, size bu bilgilendirme geliyor ve siz de oraya gidip o indirimden yararlanabiliyorsunuz.